Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda sizlere şu arkada gördüğünüz kitaplığımı sizlere tanıtacağım. Hangileri var ve hangilerini okudum. Ee, arkadaşlar ben şu ana kadar bu kitapların hepsini bizim e, evimizde bir kitaplık var. Oradan aldım. Bazılarını da kendim aldım. Ee, ama ondan önce arkadaşlar e, YouTube hesabımı e, takip edip bu videoyu like atmanızı e, istiyorum. E, iki bin yirmi altı yılında yüz abonelik bir kitleye ulaşmak istiyorum. Ee, sizlere güveniyorum. Hadi o zaman kitaplığımıza geçelim. Şimdi kitap kitaplığımız böyle şey. Şimdi burada bir sihirbazlık kitabım var. Bu en büyük olduğu için en arkaya aldım. Burada M E B'in yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın verdiği İngilizce kitapları var. Ama bunu şu an öğretmen okuyun demedi. Çocuk Kalbini okuyacağım ama biraz böyle sayfaları dik geldi. Meraklı bir somon balığının serüvenleri. Bunu okur muyum bilmiyorum. Çocuk kalbi diye sandım. Sonra burada bir sürü Sevim Akın kitabı var. Hatta biraz burası bu arada düzen gerektiriyor. Burada Toto'nun sınıfı, Charlie'nin çikolata fabrikası, Charlie'nin büyük cam asansörü, Penguenler flüt çalamaz, mahalle sinemasını okudum, Vanilya kokulu mektuplar, Dev şeftali, gazete fısıltıları, Gözleri Kedi Gözleri diye bir kitap var. Şu. Sonra hı. Çilekli dondurma, sıcak çikolatalı yolculuklar ve uçurtma mam bulut şimdi. Sonra burada e, çizgili pijamalı çocuk. Bunu okuyacağım. Ben bunun filmini izlemiştim ama. Ama biraz kapağı yumuşak dokununca ama böyle sertlik gibi oluyor. Burada Ünsüz YouTuber'ın günlüğünün birinci ve ikincisi var. Bunları okuyacağım. Sonra komşumuz çok acayip var. Öyle. Sonra burada Tevhid Muhafızları ve burada çocuk şiirleri antolojisi diye bir e, kitap var. Ve böyle. Sonra arkadaşlar tekrardan sihirbazlıkla geliyoruz. Burada sihirbazlık gösterili, sihirbazlık gösteriler ve dikkat çekici illüzyonlar. Bu aslında bir e, Şey arkadaşlar, yani okuma kitabım. Bu öğrenme kitabı. Burada en sevdiğim kitaplardan biri olan Arkadaşıma Vedan. Bunu e, geçen bulmuştum, bir ara okumuştum ama bir daha okuyacağım büyük ihtimal. Burada da e, kitap önerileri falan, o videomuzda olan bazı kitaplar var. Aslında çoğu var aslında burada da. Neyse, sonra bir yana geçtik mi burada keygiller var. Bunu okulda vermişlerdi. Ee, sonra burada üstü, üstte Formula bir aracı var. Stickerlı falan böyle. Sonra burada figürler. Marvel figürleri. Burada hani telefona yapıştırılan şeyleri ben buraya yapıştırdım. Böyle. <laughs> Sonra burada Levent var. İki tane keygil. Sonra üst rafa geldik. Bunu böyle çekmem lazım. Burada Kral Şakir'in bir serisi var. Sonra burada bir, iki, üç, dört, beş, altı yok, yedi, sekiz yok, dokuz, on, on bir yok, on iki, on üç var. Ama almayı düşünüyorum. Sonra gidip de Saftir'in altıncı kitabını aldım. Karmaşık var. Bu anaokulunda yaptığımız bir şey, bunu atarım. Bunda kapibara var. Bilmiyorum, ben burayı süs diye koydum yani. Sonra burada e, kitap önlerinde olan imzalı kitaplarım falan filan. Burada da futbolcu kitapları. Burada Ronaldo, Messi, Neymar, Mane, Haaland, Benzema, Lewandowski, Mbappe, Salah, Bur e, Muslera, Arda Güler, Ziyech, e, Icardi, Kerem Aktürkoğlu, Messi var yine. Burada yine Arda Güler var. Alex gibi. Burada da Kahramanlar Takımı serisi var. Ama burada şey, Mo'nun Gizemi şeyinin e, seti var. Bunu okumadım. E, bunu okumayı çok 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 istiyorum. Şimdi buradan okuduklarım. Bu zaten okunmaz. Okumadım. Okumadım, okumadım. Yani aslında bunları okuyacağım kitaplar. Okumadım, okumadım falan. Şu mahalle sinemasını okudum. Sonra şu an bunu okuyorum arada sırada. Bu zaten okunacak kitap değil. Şunu okumadım. Bunu okudum. Bir daha okuyacağım. Bunların zaten beşini. Şunu da Uçan Sınıfı da okudum. Keygiller serisini okudum. Levent'i okudum. Buradaki zaten bütün kitapları okudum arkadaşlar. Okuya okuya gitti. Burada da Kahramanlar Takım var. Kargo ile tutuyorum ben nedense. Yani böyle figürler falan var. O şekilde yani.
Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Ee, daha fazlası için e, takip etmeyi unutmayın. Şu anda okuduğum kitap da Varislerin Oyunu bilirsiniz. Ee, <clears throat> e, her hafta e, Cuma günü saat kaçta bilmiyorum yani. Şu an ben bir saat planlıyorum. Bir düşüneyim. Her hafta cumartesi saat e, birde artık videolarım geliyor. Böyle bir düzene soktum artık. Haftada bir de shorts geliyor. Böyle bir düzen yaptım kendime. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Ee, daha fazla video için tabii ki like atın yani. Ee, görüşürüz. Bay bay.